Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki su kesintileri devam ederken Değirmenkaşı mahallesinde yaşayan vatandaşların çilesi 20 gündür devam ediyor.
Bir yalan dolar, her gün bir yalan dolar. Esnaf alacak su yok.
CHP'li Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a isyan eden bir vatandaş, bu senin eserin, bunun hesabını soracağız diyerek tepki gösterdi. Hatay'daki su kesintileri Reyhanlı'da yaşayan vatandaşları çileden çıkardı. 20 gündür su kesintisiyle mücadele eden Hataylılar bidonlarıyla musluk başında bekliyor. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde Değirmenkaşı mahallesinde 20 gündür sular kesik. Burası ilçenin merkezi gibi kırsal bir yerde değil. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hatsu'ya sesini duyuramadıklarını belirten vatandaşlar su kuyruklarındalar. Bidonlarıyla evlerine su taşıyan vatandaşlar isyanda. Musluklardan sular akmıyor. Suyun gelmesini bekleyen vatandaşlar büyük kuyruklar oluşturdu. Sular geldiğinde hazır olmak için adeta nöbet tutuyorlar. Musluğun akmadığını gösteren bir vatandaş Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a "Bak bu senin eserin, bunun hesabını soracağız. Öyle gidip Erzurum'da futbolcu almak için fotoğraf çektirmekle, Expo'ya neredeyse her gün sanatçı çıkarmakla olmuyor. Vatandaşlar burada susuz" diyerek tepki gösterdi.
Her gün bir yalan dolar, her gün bir yalan dolar. Esnaf alacak su yok. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Halk isyan etti. Merdiven orada birikin abi. Merdiven orada birikin. Birikin, birikin.